arkadaşlar bugün size en güzel pony kapışmasına evet. e, birinci bölümünü çekiyoruz. Evet. En güzel Pony'yi her gün her gün böyle bölüm bölüm çekeceğim. En evet. güzel Pony yorumları yazacaksınız. Evet. Ay. Hayır, dedikçe, Ез еду в какой я не знаю. Спеши, а звонит не так. Привези со мной, садись. что я Не верь мне, детка.